Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün oldukça eski bir yazmam var ama çok çok da sevdiğim bir yazmam. Zeminim koyu vizon. İçerisindeki renklerime uygun renklerimi de hazırladım. Bugün yapacağımız modelimizi çıtı pıtı bir model, kolayca yapacağınız bir model. Bütün arkadaşlarıma tavsiye ederim. Yeni başlayan arkadaşlarım da gene bu modeli rahatlıkla yapabilirler hanımlar. Şimdi buradaki renklerimizden ve yazmamızdan başlayalım. Daha öncesinde zaten kenarına çok defa model yaptık bu yazmanın. Artık bazı modelleri de keseceğim yani. Şimdi burada ben size gene yazmanın markasını, iplerin markalarını göstereceğim. Bunlar kesinlikle reklam için değil hanımlar. Sizler de yapmayı düşünürseniz diye. Reyhan İpek yazmam. Yani içindeki desenlerini çok çok sevdiğim bir yazma. Çok güzel bir yazma gerçekten. Şöyle koyu rengim var. Mavi, turuncu, lila, pembenin bir tonu var. Şuradan birazcık daha açıp hemen ip renklerimizi ayarlayalım, numaralarımızı. Daha sonra modele geçelim. En son gene yazmanın tümünü sizlere göstermeye çalışacağım. Böyle bir yeşilim var. Buradaki yazmamın yeşiline uygun. Altın başak olduğunu biliyorum ipin ama bu çok eski. Bunun numarası yok. Böyle koyu bir rengim var. Altın başak 585. Pembem var. Altın başak 87. Turuncu rengim var. Altın başak 244. Bir de çok kullanıyorum zaten. Hardal sarım gene altın başak 428 bunun da numarası. Şimdi hemen modelin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, buradan ipimi tutturdum. Ara modelim kuyumcu kafesi olacak. Onun için şöyle iki tane geleyim sadece. Modelimize başlayalım. Geri dönüyorum ve yanındakine ipimin gelişiyle iniyorum. Ara bırakmadan hiç hemen bir yanındakine de kuyumcu kafesi yapayım.
Şimdi buradan şöyle şunu 1 olarak kabul edelim. 1, 2, 3, 4 tane ilerleyelim. 3 ve 4. 4 tane geldim. Şu 5.ye birazcık büyük yapacağım. Normalde yaptığım şuradaki zürafalarımdan bir tık daha büyük. Çok az. Bunun içerisine geri dönüyorum. Düğümümü de şöyle en sola doğru aldım. Buradan hemen küçük bir pırpırla başlıyorum. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ve alt noktaya geri geliyorum. Bir tane sinek kanadı oluşturdum. Buranın içerisinde 3 tane sinek kanadımız olacak. Aynı uzunluklarda diğer 2 tanesini de buraya yapıyorum. Şöyle inişleri de ne çok bombeli ne de düz. Evet, bunu yaptıktan sonra buradan inerken yine 4 tane sayacağım. Bu 1, şöyle 2, 3 ve 4. Beşinciye geldiğimde kuyumcu kafesi için geri döneceğim. Ve hemen yandaki gözlemeye indim. Modelimiz bu şekilde olacak zemin kısmı. Arada kuyumcu kafeslerimi hazırlayacağım. Sonra sırasıyla böyle şöyle 2 tane 3 tane daha bu modelden bırakacağım ben. Şimdi şöyle üst kısmımızın yapımına başlayalım. Evet, ara mesafelerimiz bu şekilde oldu. Bakın birazcık bu modelimizde daha seyrek bırakmış olduk. Şimdi şöyle şuradan hemen başlayalım. Ben ipimi paylı bırakıyorum. Şu sondaki sinek kanadımı ipimi tutturdum.
Ve buradaki ortadakini boş bırakıyorum. En uçtaki sinek kanadıma gene geçip buraya bir köprü atacağım. Şöyle şu uzunluklarda, yani çok da büyük bir köprü değil. Bakın şu şekilde bir köprü attım. Zaten bunun içerisini dolduracağımızda genişleyecek. Bu kadar yeterli. Şu içindeki iple birlikte de alarak içerisine böyle geri dönüş yapıp düğümümü en sola aldım. Şurada en başa aldım. Buradaki ipimi şimdilik kesmeyeceğim. Çünkü içerisini doldururken birazcık belki içeriye doğru kayma yapabilir. Şimdi buradan başlıyorum. Şöyle küçük bir gözleme yaptım. Bunun içerisine geçiş yapıp yukarıya doğru çıkıyorum. Şimdi tekrar aynı yere, aynı gözlemenin içerisine, yani şöyle netlesin. Bakın. Aynı gözlemenin içerisine tekrar batıyorum. Tepe noktasına bir küçük pırpır yapacağım. Büyük değil bunlar, gene küçük pırpırlar. Buradan da aşağıya doğru iniyorum. İnerken gene şöyle bir şurada gözlemem oluşuyor. Buna gene geçiş yapıyorum. Şöyle bir tık gerisinden batıyoruz aşağıya inerken bakın. Tekrar buradan pırpırımı yapıyorum. Ve tekrar buradan aşağıya doğru iniyorum. Hep böyle gideceğim. Bir tık daha bakın şurada dip noktasından bir tık ileriye batıyorum. Buradan geçiş yaparken de şuradaki düğümümün, şu düğümlerin hizasının tam böyle takip edip gideceğim. Karşısına geldiğimde burada düğümümü sıkılaştırdım. Gene tepe pırpırını yapıyorum. Tekrar aşağıya indim. Burada inerken biraz daha uzun gibi oluyor ama düğümü tam karşısına aldığımızda burası dengeleniyor.
Bakın şöyle. Alttan getirdiğim ipimi de henüz kesmedim ama onu kesebilirim şimdi. Çünkü artık daha fazla içeriye doğru kayacaksa da kaymayacaktır. Çünkü çoğunu tamamladık. Bakın. Bir tane daha yapacağız şuraya. Şu kısma bir tane daha aldıracağım. Bu da sonuncusu. Evet, bunu da yaptıktan sonra şöyle yukarıya doğru bunları düzeltelim. Modelimizi buradan kesiyorum. Her ikisini de keseceğim iplerimin. Bunu da buradan aldım. Evet, üst kısmındaki duruşu bu şekilde hanımlar. Ben şu ortadakini maviyle yapacağım. Bu petrol rengiyle yapacağım daha doğrusu. Kenarda gene aynı rengi kullanmayı düşünüyorum. Değişiklik yapar mıyım bilmiyorum. İç kısmına gene yapacağımız işlemimiz var. Ona geçelim. Evet, şimdi şuraları tamamlamadan önce şurayı göstereyim hanımlar. Buradaki kuyumcu kafeslerimizin üzerine gelip şöyle hardal sarısı rengimle buralara ikişer tane sık iğne yapıyorum. Ve iki. Tam dibine yapmak zorundayım. İki tane. Bu şekilde yaptım bu defa. Atlatarak yaptım ipimi. Hepsini bir seferde kesmek için. Buradan şöyle kesip gideceğim. Bunları yaptıktan sonra Şöyle hafif uzaktan da gene çakmak gezdirebiliriz buralara. Bir de hanımlar şurada modelimizin orta kısmı vardı. Şurada bakın sinek kanadımız kalmıştı burada bir tane. Bu sinek kanadımızın içerisine de gene sık iğne yapacağız. Şöyle 1, 2. Burayı dileyen daha fazla da yapabilir. Hani biraz daha böyle çok göstersin derseniz. Benim bu hardal sarım orta kısımlara yaptığımda çok göstermiyor. Yazmaların içerisindeki sarıyla birebir aynı olduğu için ben bunu aldım ama açıkçası buralarda biraz daha böyle açık renk bir sarı kullanılabilir yani. Ben şimdi şunları da bir tamamlayayım. En sonda gene hafif bir şekilde ütüsünü yapacağım. Bitmiş haline gene birlikte bakalım. Bir de burada bu üst kısımları söyledim mi bilmiyorum hanımlar. Bakın 2, 4, 6, 7 tane pırpırımız olacak şu tepede. Evet hanımlar, bakın her şeyiyle tamamladım. Çok hafif bir şekilde de ütüsünü yaptım. Çıtı pıtı, gerçekten çıtı pıtı modeller içerisinde benim en sevdiğim modellerden bir tanesi diyebilirim. Çok seviyorum, çok da severek yaptığım modellerden birisi. Daha önce de yapmıştım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yazmalarınıza gayet rahat renk uydurabileceğiniz bir model. Elim alışsın diye yapacak olan arkadaşlarım için de gene çok güzel bir model. Aralarını dileyenler birazcık daha sıklaştırabilirler. İsterseniz mesela aralarını 3 tane bırakabilirsiniz. Biz 4 tane yaptık. Kolayca yapın. Kolayca yapılabilecek bir şekliyle paylaşmaya çalıştım. Ama tabii ki bu en hani normal hali. Daha da artık bunu açmayın bu modeli. Şöyle burası da diğer taraftan görüntüsü. Sağdan sola giden arkadaşlarım için fark ediyor biraz. Ön yüzüyle arka yüzü arasında zaten hani bu da gene iki taraflı kullanılabilecek modellerden birisi, fark eden bir şey yok.
Bazen ağır, bazen de böyle kolaylıkla yapacağınız çıtı pıtı modelleri özellikle aralara böyle karıştırıyorum hanımlar. Şu yazmanın içerisindeki duruşuna bir bakalım. Yazmamın deseni gerçekten çok güzel. Ben bu tarz yazmaları hep söylüyorum. Eşarp gibi hanımlar. Yani eşarp gibi duran yazmalardan bir tanesiydi bu. Çok böyle eski bir desen olmasına rağmen, renkleri falan eski olmasına rağmen bana göre kesinlikle değişmeyecek bir yazma yani. Çok severek her zaman kullanılabilecek bir yazma bence. Yani büyük gülleri olan yazmaların hepsi de eşarp gibi diyemem açıkçası. Renk uyumu falan çok önemli oluyor. Ama bunda gayet güzel her şeyi ayarlamışlar. Başka renkleri de olsa yani bu desenin alınırmış. Şimdi yazmamızın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Hanımlar, bu aralıkla yapılıyorsa eğer bu model yapıyorsanız yani bunu gene 300 TL civarında yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten hani 300-350 TL olur. Sizi yormayacak bir model çünkü benim hani en kolay model diyebileceğim modellerden bir tanesi bu. Görüntüsüne göre de bence gayet iyi yani. Sabunlu bir tülbentle, sabunlu bir bezle ütülediğinizde kesinlikle bunlar bozulma yapmayacaktır. Biliyorsunuz özellikle bu ipleri kullanıyorsanız en son bittiğinde sabunlu bir bezle ütüleyebilirsiniz. Dilediğiniz iplerle de yapabilirsiniz hanımlar, fark etmez yani. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım varsa videoyu kaydetmeyi unutmasın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa gene onlarla da modeli paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz hanımlar. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.